Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Regal Raptor K beş aracımızın maalesef ki şu rot başı yerinden çıktı. Şöyle yakından gösterelim. Şu kısım oynak arkadaşlar. Bakın şu anda sert ama tabii şu yerinden çıktı. Yerinden çıktığı için de biz yenisini almak zorunda kaldık. Ama tabii ki yerinden çıktıktan sonra biz onu e, bulamadık parçayı, daha doğrusu hemen. Bulamayınca da ne yaptık? E, o parçayı şöyle göstereyim. Şu parçayı yerine çekiçle çaktık, oturttuk. Şöyle açayım olmazsa da daha iyi gözüksün. Şu parçayı arkadaşlar tekrar yerine çekiçle çaktık, oturttuk. Üstüne bir tane pul koyduk şöyle. E, pulu da kaynattık. Şu anda o şekilde kullanıyoruz ama tabii ki e, biz onu mecburen geçici olarak yaptık. Dikkatli bir şekilde kullanıyorduk. E, şimdi yapacağımız şey e, bunu sağlamını e, oradaki kaynaklı parçayla değiştirmek. Yani kırılmış, e, zarar görmüş parçayla değiştirmek. Onun için de aracımızı kaldırmamız gerekiyor. Kirkoyla kaldıracağız. Altında böyle sağlam alacağız ama e, bunu işlemleri Enes'in orada yapacaktık. Biz dedik burada yapalım şimdi. Enes'in oraya gitmeden. Çünkü e, orada takozumuz, makozumuz, onlar parçalarımız vardı. O şekilde sağlam alacaktık. E, şimdi bu şekilde e, yapacağız bunu. Kaldıracağız. Bu taşları da altına koyacağız. Aracı sağlam alacağız. Şimdi bunu tekrar üstüne oturtalım şöyle. Yani kirkonun üstünde kalırsa çalışırken hareketten sallanabilir. Çünkü el frenimiz maalesef ki <laughs> çok sağlam tutmuyor. El frenine güvenmediğimiz için. Evet, rot başımız elimizde. Hemen şöyle yapalım. <clears throat> Müdür gibi oturarak çalışalım. Bunları gevşetmiştik. Yalnız şunu da söyleyelim. Aracı kaldırmadan önce bu cıvataları gevşetmekte fayda var çünkü havadayken eğer torkunuz yoksa anahtarla yapacaksanız anahtarla biraz sıkıntı oluyor. Şöyle lastiğimizi koyalım. Dört tane pulumuzu bulalım. Evet, dört pul. Dört tane de cıvatamız var. Bu şekilde bunu buradan alalım. Çünkü o tarafta çalışacağız. Rot başını şu aradan sökeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir çevirelim. Şurada parçamız bu arkadaşlar. Görüyor değil mi? Parçamız bu. Burada iki tane somunu var. Bir de bu zaten kendisi de dişli. Şu üstte de bir tane penseyle e, sökeceğimiz kopilyamız var. Kopilyayı sökeceğiz. Şeyi gevşeteceğiz. E, oradaki somunu. Ondan sonra devam ki.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Yapamıyorsanız haber verin yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erdoğan abimizi göster.
Mekanik incelir.
Erdoğan abimiz geldi. Video video çekiyoruz Erdoğan abi.
Bu ne ya? Ne dizisi? Çektiğim yeter dizilerden ya.
Buyur abi, arkam geldi. Videomuzun içine ettiği kalmamış gibi söylüyoruz. Uyar, uyarıyoruz, diyoruz ki video çekiyoruz. Yeter diziler yok bilmem neler. Sanki, sanki biz burada film çekiyoruz arkadaş.
Kimseydi.
Biz burada sadece YouTube'a insanlara faydalı olalım diye video çekiyoruz. Adamın rot başı kırılmış. Değiştirecek. Nasıl değiştirecek? E biz video çekeceğiz ki görüp değiştirecek. Erdoğan abi göster. Geldi sabote diyor abi. Sabote yapıyor. Sabotajı.
Bir defa tuttuğun elinde araba mı o?
<laughs> Şu somunu söktük. Arkasında bir kontra var. İstersen şöyle göstersene hemen. Şu.
Rot başımız bu. Bunu böyle çevirerek çıkartacağız böyle bu şekilde. Buradan çıkartacağız. Hemen diğer yerine diğerini koyacağız. Şuna dikkat etmemiz gereken şey, e, gerçi benim şu anda biraz bunun rot ayarında sıkıntı var zaten. Hafiften bir sağ tarafa doğru çekme yapıyor. Onu da şundan ayarlıyoruz arkadaşlar. Bakın oradan görebiliyor musun? Memo. Şu parçadan arkadaşlar. Yani sağ son sağ sol şeyini ayarlarını bundan yapıyoruz ama şu an onunla uğraşmayacağım. Ben hafiften bir şey var. Bunu hemen söküp başka işlerimiz de var maalesef ki. Onu yapacağız. Bu da arkadaşlar çevir çevir bitmiyor, görüyorsunuz. Hemen şunu gösterelim. E, dikkat etmemiz gereken şey şu parça arkadaşlar. Şu aynı yere gelmesi lazım. Aynı boyda olması lazım merkezinden. Yoksa tekerleğimiz bir tanesi paytak gider. Şu an hemen hemen aynı gibi. Şöyle hafiften hatta böyle yaparsak daha iyi olur. Şimdi şu somunu sökeceğiz ve bunu direkt aynı yere takacağız. Aynı şekilde hemen şunu da çıkartalım. Basit yani işlem. Çok zor bir işlem değil. Ama tabii ki birazcık e, anahtar takım taklavat olmayınca biraz zor oluyor. Bu arada Erdoğan abi de gitti. <laughs> Ya film adam ya. Bu şekilde arkadaşlar çeviriyoruz bunu, böyle takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok hızlıyım. Ben bu işleri çok iyi biliyorum. <laughs> Benden iyi kimse yapamaz. Ya bu arada arkadaşlar bir de dükkan açsak var ya, acaba iş yapar mıyız ya? Bana gelip parayla <laughs> para kazandırır mısınız? Ee, vallahi Memo biz bir dükkan mı açsak ne yapsak ya? Millet şey yapacak yer bulamıyor anasını satayım. Bunları yaptıracak yer var. Şöyle.
Bir tur daha atman lazım sanki.
Evet.
Ya.
Bir daha atarsak birazcık şöyle bu şekilde kontrayı sıkarsak evet tamam, aşağı yukarı tam yerinde gibi.
Tamam. Tam düz olmuyor ama.
Hemen karşı taraftaki şu somunu da takıyoruz. Gözüküyor mu orada Memo?
Görüyor görüyor.
Gözüküyor değil mi? Bak yalan söylemiyorsun.
Görünüyor görünüyor görünüyor.
Memo sen kandırmıyorsun değil mi beni? Bu şekilde arkadaşlar. Bunları güzel sıkmamız lazım. Yolda giderken gevşemesin. Bunlar kolay kolay gevşemez ama tabi bazen bu rot cıvatalarının gevşediğini maalesef ki çok gördük biz. Ee, hemen yirmi dört anahtarla şunu ön taraftan bir sıkacağız. Şöyle bir biraz buradan sıkacağız. Biraz da karşısından sıkacağız. Karşısından şu yıldızla sıkacağım. Anahtarımız da biraz antika ama şu an elimizde maalesef ki olanlar bunlar. Böyle sıkacağız arkadaşlar. Bunları sıktıktan sonra arada bir kontrol etmekte fayda var. Çünkü çok fazla sağlam sıkamamış olabiliriz. Şurada delik var. Bunu tekrar buna geçireceğiz. Olay bu. Ondan sonra üstteki somunu da takacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Yerine oturttuk bunu. Tamam, on numara oldu. Bize göre. <laughs> Şimdi ha bu pardon. Bu bunun civatası. Sıfırı burada. Kendi civatalarını takarsak daha iyi olur. Sıfır çünkü. Öbürü birazcık sorunlu. Yalnız bunun kopyası yoktu. Bunu böyle sıktıktan sonra kopyasını da yere takacağız. Bunu sıkınca alt taraf yerine oturuyor. Şöyle. Bu da on dokuz.
Cıvatalar. Alışmamış anahtarlara.
Dur bakayım reis, elini çeksin onu. Deliği bir göreyim de. Şimdi bunu taktık. Şu kertikleri de tam deliğin yerine denk getirdik şöyle. Buradan takacağız. Bunu tekrar sökeceğiz, biraz zor olacak ama bu şekilde şey diyeceğiz, edeceğiz.
Penseli açacak.
Ya da bunu ters taraftan takıp takabilirsek, şöyle denk getirebilirsek. Hayır be, sığmadı. Bunu arkadaşlar böyle maalesef ki penseyle tekrar açacağız ama bunu yarın bir gün ya da tornavidayla yapacağız. Şöyle bunu açalım. Bu kopyanın çıkmaması lazım. Kopya çıkarsa daha sonradan e, sıkıntı yapabilir. Yani ne sıkıntı olur? Bir yerinden çıkar. Birazcık açtık ama civata zamanla gevşeyip yerinden çıkarsa yolda kalırız yani. Rot başı gene çıkar. Yolda kalmış oluruz. Evet, şu anda görünüyor oradan.
Görünüyor.
Şöyle bunu yamulttuk. Hatta şöyle parmağımızla da yamultabilirsek biraz bu tarafa ama zor olacak. Neyse. Bu şekilde bırakacağız arkadaşlar. Şu anda tam yerine getirdik. Bunu taktık. Hemen <clears throat> lastiğimizi takacağız. Gazlamaya çıkacağız. Gazlamaya. Memo'yla gazlayacağız. Otobanda yolları yırtacağız abi. Şu kapıyı da kapatalım arkadaşlar. Lastiğimizi takalım. Bak biliyor yani. Evet, lastiğimizi de hemen takıyoruz. Şu randelalarımızı takalım ki cıvatalarımız gevşemesin arkadaşlar. Bu şekilde. Olay bu arkadaşlar. Olay bitti. Hemen şimdi bunları şöyle kenara alacağız. Arabayı bir indireceğiz, kaldıracağız. Yolumuza bakacağız. Şöyle az bir şey kaldıracağız. Bu taşlar şu an üstünde oturuyor. Kirkonumuz da üstünde oturuyor. Hemen bunu az bir şey kaldırıp taşları tek tek alacağız. Bunlara dikkat etmek lazım. Allah göstermesin, düşerse. Zaten gerçi şu an tekerleğe taktığımız için düşse de bir şey olmaz. Tekerleğin üstüne düşer ama bunlar önemli. Şurada e, cıvata kafası olsaydı, yani somun gibi bir şey olsaydı e, hemen torklan tırırt kaldırıp indirebilirdik. Bazıları böyle, bazıları öyle yani. Bunu da böyle yapmışlar. Evet. Şu an işimiz bitti. Arabanın içinde de benden başka her şey var abi. Şöyle bir göster arkayı. Gördüğünüz gibi matkaplar, hilti, tork, cart, curt. Bir tur atmayı hak ettik herhalde. Memo sana da veririm bir tur atmak istersen ya. Eh? Kontağı açmamışız, gaza basıyoruz.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly.
Ulan nereye çekiyor Mehmet ya? Beni çeksene kardeşim. Kedileri çekiyor. Evet, şu anda ön takım bayağı rahat yani. Güzel. Olay bitti arkadaşlar. Şimdi takımımızı, taklavatımızı toplayacağız. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyelim. Benim arabanın şu arka tarafında bir taşıyıcı malzeme var. O da bu. Bu şuralardan kopuyor maalesef arkadaşlar. Ben bunu belki altı yedi sefer kaynak yapmışımdır. En son bunu işte sıfırını bulduk, aldık. Ee, bunu yerine montajını yapacağız. Belki bu buna da bir video çekerim. Ayrıca hemen şunu da gösterelim. Benim arabanın muayene zamanı geçti arkadaşlar. Aramızda kalsın, polislere söylemeyin. Şu stop lambalarında maalesef ki e, frenlere bastığımız zaman fren lambası falan yanmıyor. Bir geri vites lambasıyla sinyallerimiz çalışıyor. Onun haricinde başka bir şey çalışmıyor. E, birkaç güne kadar bunu da eğer bir aksilik olmazsa e, değişiminin videolarını falan yapacağım. Onları da koyacağım. Ben bunlara ayrı da başka farklı da bir sistem yapmayı düşünüyorum. Şöyle, yani aynı stop lambalarını takacağız ama bunun arkasından su almasın diye poşete geçireceğiz. Şuralardan keseceğim. Yani gözüken kısımda poşet pek fazla gözükmeyecek ama arka taraftan o sıçrayan sular, tekerlekten sıçrayan sular e, hiç değilse içine girmemiş olacak. Burada davlumbaz olmadığı için içinde bu su, sular maalesef ki sıçrıyor. Sıçradığı zaman da e, buraya e, zarar veriyor. E, bu içine giriyor. Ondan sonra ledleri bozuluyor. Bu arada lastiklerimi de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bakın geniş lastik taktım ben buna. Bunlar yüz kırk beş yetmiş on iki lastikler. E, şuralara sürtüyordu. Ben buraları birazcık genişlettim. Ayrıca arka amortisörlerimi de daha önceden yükseltmiştim. E, ondan dolayı lastik bir sorun olmadı. Fena değil, bu lastikleri de kullanabilirsiniz. E, lastiğin markası da arkadaşlar hemen söyleyeyim. Petlas yüz kırk beş yetmiş on iki. Orijinal e, amortisörlerle belki şu yukarıya falan değebilir. Ama şunları ısıtıp açarsanız o zaman sıkıntı olmaz. Ben şu ön tekerleklere de onlardan alıp takmayı düşünüyorum. Ama maalesef ki benim bu amortisörler çok çöktüğü için biraz sıkıntı var. E, ne yapacağız? Bunların amortisörlerini biraz yükseltmeyi düşünüyorum ama bunları da yükselttiğiniz zaman ön takımı sertleştiriyor. Daha önceden biz onu e, testini yapmıştık. Yükseltmiştik biraz Dinçer Karadayı'nın aracını. Bu arada Dinçer Karadayı arkadaşımızın kanalına da abone olmayı unutmayın. E, Mehmet benim kanalıma abone olsunlar mı?
Mehmet Balon elli sekiz kanalına abone olabilirsiniz.
Teşekkür ederim kardeşim benim, Mehmetciğim benim.
Rica ederim, ne demek.
Allah razı olsun, yardım ettin bana reis ya.
Eyvallah.
<laughs> Mehmet'in dediği gibi e, kanalıma abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda o stop lambasının değişimi, o e, kolun taşıyıcı kolunda değişimini yapacağız. Onların da videolarını eğer bir aksilik olmasa çekeceğiz. Şimdilik e, başka bir işimiz kalmadı. Takım taklavat toplayacağız. Şuraları toplayacağız. Ondan sonra yolumuza bakacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.